Divan üyeleri öncelikle hayırlı uğurlu olsun. yedinci Olağan Genel Kurulumuz Başkent Ankara Meclisi'nin hayırlara ve başarılara vesile olacak çalışmaları için şimdiden uğur diliyoruz. Az önce Necdet Hoca dedi ki böyle teker teker sayıp da mecburen de tabii saygı gereği vakit alınca ya dedi aslında dedi değerli Ankara sevdalıları deyip geçmek lazım dedi. Ben de hocam gidiyorsunuz ama ben izninizle bu tabiri kullanayım dedim. Değerli Ankara sevdalıları hoş geldiniz. Sanıyorum bir on on beş yıl kadar önceydi. Henüz daha bu gösterilerime başlamamıştım. Yani sahnede tarih, sanat ile yoğurarak tarih anlatmaya henüz başlamamıştım. Sonra eve davet edip anlattırırsınız diye dinleyin istiyorum. Vaktim yok öyle, gelemem. <laughs> E, rüyamda, meşhurdur benim rüyalarım. Rüyamda Ulus Meydanı'ndayım ama böyle şey şase yollar falan toz duman içinde, akşam vakti üstelik kandiller yanmış filan meydanda. Fakat tabii yüz yıl öncesinin Ankara'sındayım. Allah Allah diyorum, ne kadar enteresan, ne kadar güzel Ankara'ya bak diyorum. Besbelli yani en az bir bin dokuz yüz onlar filandayım yani. Ee, uyandıktan sonra da çok iyi hissetmiştim kendimi ama o rüyayı niye gördüğümü anlamamıştım. Ee, hani sonra başladım ben Ankara'yı da anlattığım tarih hikayelerini sahneye taşımaya. Şimdi daha iyi anlıyorum. Şimdi çok daha iyi anlıyorum. Aslında bir, bir yol açılmış da, taşlar da üzerine serilmiş de o yolda yürüyeyim istenmiş. Ben de hep sanıyorum işte herkes kadar o görevlilerden ben de biriyim. Yani memleketimize, yani ülkemize, hatta dünyaya hizmet verme sorumluluğu olanlardan biriyim demek ki ben de. Bunda tabii payı olanlar çok. Bundan kaç sene önce oluyor? Ankara'nın başkenti oluşu işte bin dokuz yüz yirmi üç, on üç Ekim. Ee, denildi ki Ankara için bir eser. Allah Allah dedim, yani bana mı kaldı? Şimdiye kadar çoktan yapılmış olmalıydı değil mi öyle? Yani çok da yapılmıştır eminim ama heyecanlanmadım değil. Burada ilk teşekkürüm Ankara Kent Konseyi çatısına ve onun değerli başkanına. Orada yeşerdi aslında bu fikir. Sonrasında da ben açıkçası çok heyecan duydum. Çok çok heyecan duydum. Az önce birlikte seyrettik. Hani şu tüccar milletin emeği ve üretimi kıymetlendirilmek için eline ve zekasına emniyet edilen ve bu emniyete liyakat göstermesi gereken adamdır diyen Gazi Mustafa Kemal Atatürk demiş ya hani, hani Türk çocuğu ecdadını tanıdıkça daha büyük işler yapabilmek için kendinde kuvvet bulacaktır diye.
Aslında onun eserlerini anlatmak için çıkmıştım ben yola. Bundan on sene önce, on on beş sene önce. Yani Cumhuriyetimizi, yüzyılımızı anlatmak için çıkmıştım yola. Fakat sonra onun eserlerinin de asırlara sahip eserler olduğunu anladım Ankara'yı çalışırken. Onun eserlerinin hücrelerinde de zaten kırk asır, onun kendisinin de söylediği gibi kırk asırlık hücreler olduğunu Ankara'yı çalışırken anladım, öğrendim. O da aslında bir kültür taşıyıcısıymış, temsilcisiymiş. Onlardan sadece biriymiş ve çok değerlisiymiş. İşte e, onu çalışırken Ankara'yı anladım. Sonra hatta e, bu geçtiğimiz yıllar içinde Büyükşehir Belediyesi'nde bir proje yapıldı. Ve biz e, sanıyorum yirmi yirmi beş kadın olarak başkente değer kadın, katan kadınlar olarak anılmaya başlandık. Bu da bir onurdur benim için diyorum ya, yollar açılmış, üstünde yürüye, yürüyoruz şu anda hizmet vere vere. Fakat, fakat şimdi bu tabirin aslında bir revize edilmesi gerektiğini anladım. Başkente değer katmak öte dursun. Başkent bizlere değer katıyor. Başkent deyince burada yaşayanlar olarak biz Cumhuriyet'in onurluluğunu omurgamızda taşıyoruz bir defa. Demokrasinin farkındalığını taşıyoruz bünyemizde. Demokraside yaşayabilmenin, ahiliğin erdemliliğini taşıyoruz bir defa her şeyden önce. Ankara aslında gerçekten demokrasinin, Cumhuriyetin, onurluluğun, yıllara sahip bu erdemlerin laboratuvarı gibi. Boşuna seçilmemiş gerçekten. Demiş ya hani ben aslında asker olduğu için onu özellikle öyle söylüyor. E, coğrafya kitaplarından değil, yani dağlarını, ovalarını, cephelerini çalışırken değil, tarihini çalışırken burada böyle bir hücre olduğunu, başkent dedik hücresi e, olduğunu fark ettim diye. İşte bizler eğer bu bilinçle yaşarsak başkentimizde daha onurlu insanlar oluruz. Daha az önce hocamın da dediği gibi unutmayan insanlar oluruz. Değer bilen insanlar oluruz. Hele ki tarihimize anlattığı şu hani Akşemseddin'e ikinci Murat soruyor, diyor ki senin hocan Ankara'da Hacı Bayram Veli derler. İsyan başlatacakmış, müritleri varmış, çok da fazlalarmış, Ankara'yı sancak yapacakmış, elimizden alacakmış diyorlar. Ne menen bir insandır bu diye sorduğunda, sonra da Sadabat'a, İstanbul'a, sarayına davet ettiğinde o irşadından faydalanınca, nurundan yıkanınca, hani diyor ya affola, e, özrümü bağışla, yalvarırım diyor, sana diyor türlü hediyeler sunayım önüne, kal sarayımda da ben de senin ışığından faydalanayım diyor da, o diyor yok ben sol hem de sofasına, ben köyüme döneceğim diyor ve vefasından Faydalandırıyor, faydalandırıyor Ankaralılarını. Böyle bir farklılığı var Ankara'nın. İnsan bununla bile onur duyar tek başına bir hikayeyle. Hele bir de ben bir kadın olarak, yani biliyorum ki, bilmişim, öğrenmişim ki bundan asırlar önce kalenin duvarları içinde bir medrese, yani bir üniversite kurmuş Melike Hatun adında bir kadın. E şimdi ben bunu duyunca gurur duymaz mıyım bu topraklardan? Bu topraklarda neler yaşadı, yaşandığından. Ailenin kurucu unsurudur Bacıyan Rum. O kadınları tanıdıkça, onların tüccarlıkta, ekonomideki çalışmalarını bildikçe, gördükçe ben gurur duymaz mıyım bu topraklarda, hele de Ankara'da yaşamaktan? İşte aslında baba tarafından, baba doğumlu Diyarbakırlı, ana doğumlu Bolulu olsam da Bolu'nun da, Ankara'nın da, şey Diyarbakır'ın da, efendim Rize'nin de, ne bileyim işte Edirne'nin de her yerin başkenti Ankara'dır. Bununla gurur, gurur duymakta en büyük asil görevimiz efendim. Çok teşekkür ediyorum. Ee, Sayın Milletvekilim, size ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Beni aradığında acaba ne diyecek diye bazen de arada konuşuyoruz. Çünkü doğa üzerine, efendim çevre üzerine çok değerli çalışmaları var Sayın Milletvekilimizin. O konularda da kendisi de ara ara bana kitabını verir, konuşuruz. Bu defa acaba hangi değerli bilgiyi paylaşacak diye düşünürken dedi ki Pınar Hanım dedi, Ankara, şehirlerin ecesi Ankara eseriniz için dedi, size dedi üstün hizmet ödülü vermek istiyoruz. Hem de başkent Ankara Meclisi olarak deyince e, vallahi de billahi de gözümden yaş geldi. Niye biliyor musunuz? İnsan e, yola çıkarken diyorum ya zaten rüyamda gördüm diye. Yani bunun sonunda ben bir de ödül kaparım diye çıkmıyorsunuz yola. Bunun sonunda kendimi çok iyi hissederim. Bir şeyleri ortaya çıkarmak bizim görevimiz. Dedi ya ey ecdadı, yeni nesil ecdadını tanıdıkça kendine daha çok gurur duyacaksın, kendine güven, kuvvet hissedeceksin diye. Ben öyle çıkmıştım yola. Bir de bunun ödüllendirildiğini duyunca inanın gözüm doldu. Dedim takdir görmek ne güzel bir şeymiş. İnşallah e, diğer ödül alan değerli, kıymetli misafirlerimiz gibi herkes yolunu ülkesi için, memleketi için aça aça yürüsün. Bu bizi en mutlu edecek şeydir bu hayatta diye düşünüyorum. Ve çok teşekkür ediyorum size.